515 resmi maç, 40 bin dakika, 115 tane gol ve bir o kadar da asist. Bunlar kariyeri sona ermiş bir futbolcunun değil, Hakan Çalhanoğlu'nun istatistikleri. Bakın sadece üst limitleri bilmeniz için söylüyorum. 39 yaşına kadar futbol oynayan Tugay Kerimoğlu'nun kariyerinde 55 bin dakikası, 40 yaşında emekli olan Emre Belözoğlu'nun ise 50 bin dakikası var. Oysa Hakan yalnızca 30 yaşında ve an itibariyle tarihte milli takımımızın formasını en fazla giyen 8. oyuncu. Kariyeri bittiğinde ilk 3'te olması çok muhtemel. İşte Çalhanoğlu'nun belki de en fazla göz ardı edilen özelliği bu. İnanılmaz bir devamlılığa sahip olması. İsmi ya da pasaportu ne olursa olsun. Bir futbolcunun 12 yılı aşkın süredir her sezon en az 40 maçı devirmesi başlı başına saygı görmesi için yeterli bir durum aslında. Çünkü bunu başarabilmek için sakatlanmamak, antrenman kaçırmamak ve beslenmenizden uyku saatlerinize kadar tam bir profesyonel gibi yaşamanız gerekir. Üstelik Hakan oynadığı bu 515 maçta 238 defa skora katkı yapmış bir oyuncu. Başka bir anlatımla oynadığı her iki maçtan birinde tabelayı değiştirmeyi başarmış. İşler milli takıma geldiğinde ki aslında orada da 86 maçta 33 kez skor katkısı var, ancak Hakan'ın aldığı tek şey takdir değil eleştiri oldu. Simone Inzaghi'den Stefano Pioli'ye, Gennaro Gattuso'dan Roger Schmidt'e çalıştığı her hocanın vazgeçilmezi olan Hakan, milli takım çatısı altında neden bu kadar eleştiriliyordu ki? Klişeyi bilirsiniz, bir atmacayı hızlı koşma, bir çitayı yüzme ya da bir yunusu uçma yeteneğine göre değerlendirirseniz bu muazzam canlıların yeteneksiz olduğu sonucuna varabilirsiniz. Belki de bizler Hakan'ı yıllarca hep milli takımımızı kurtaracak bir kahraman olarak değerlendirdik. Oysa Çalhanoğlu futbol eğitimini Almanya'da alan tüm oyuncular gibi bir takım oyuncusuydu. Hamit Altıntop için de benzer şeyleri söylemedik mi? Ya da aynı süreç Nuri Şahin için de yaşanmadı mı? Hatta biraz daha ileri gidelim. Eğer İlkay Gündoğan Almanya yerine Türk milli takımını tercih etmiş olsaydı kaderinin Hakan'dan farklı olacağını kim iddia edebilirdi? Sadece soruyorum. Emrecan bizim 6 numaramız olsaydı onun için sağdan alıp sola vermekten başka bir şey yapmıyor diyen birçok kişi çıkmaz mıydı? Ortak noktası Alman üretimi olan tüm bu oyuncular bir sisteme sahip olan ülke ve kulüplerde bu kadar başarılı oluyorsa sorun Hakan'ın kahramanlığından öte bizim bir sisteme, hatta bir futbol ekolüne sahip olmamamız olabilir mi? Çalhanoğlu bu saatten sonra hiçbir zaman bir kahramana dönüşmeyeceği gibi onu eleştirenlerin fikri de muhtemelen değişmeyecek. Leverkusen, Milan, Inter ya da Türkiye. Bu seviyedeki takımları çalıştıran onca kariyerli teknik adam yanılıyor olamazdı. Hakan bir sistem kurmak isteyen tüm hocaların temel ihtiyacıydı. Biz futbol hastaları için futbol keyfi en az beslenmek ya da uyumak kadar temel bir ihtiyaçtır. Ancak sıcaklardan dolayı futbolun keyfini yeterince alamıyorsanız klima da temel bir ihtiyaçtır. Gri Klima sunar.
Hakan Çalhanoğlu 8 Şubat 1994'te Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletine bağlı Mannheim şehrinde doğdu. Aslen Bayburtlu Hakan. Babası Hüseyin Bey 80'lerde eşi Naime Hanım'la birlikte Almanya'ya göç eden sayısız Türk vatandaşından biri. Hakan'ın futbola ilgisi de babası Hüseyin Çalhanoğlu'ndan kaynaklanıyor. Gençliğinde amatör seviyelerde top koşturan Hüseyin Bey'in futbol kariyeri zamanla yaşam kavgasına yenik düşse de bu tutkusundan hiç vazgeçmemiş. Öyle ki 1992 yılında akrabaları ve arkadaşlarıyla bir araya gelerek Turan Spor Mannheim adında bir amatör futbol kulübü kurmuşlar ve Hüseyin Çalhanoğlu bu takımın teknik direktörlüğünü üstlenmiş. Böyle bir planı var mıydı bilmiyorum ama sanki 2 yıl sonra dünyaya gelecek oğlunun başarılı bir futbol hayatına sahip olması için gereken her şeyi önceden hazırlamış Hüseyin Bey. İşte Hakan Çalhanoğlu ve kendisinden bir yaş küçük kardeşi Muhammed'in çocukluğu bu kulüpte geçmişti. İki kardeş tüm boş vakitlerini babaları ve futbol topuyla birlikte geçirdi. Lafı açılmışken Çalhanoğlu ailesinin futbolcu yetiştirme konusunda şöhretli bir aile olduğunu belirtmekte fayda var. Hakan'ın kuzenleri olan 2002 doğumlu Kerim Çalhanoğlu ve 2003 doğumlu Turan Çalhanoğlu da Almanya alt liglerinde futbol yaşantılarını sürdürmekte. Kardeşi Muhammed ise her ne kadar Hakan gibi üst düzey bir futbolcu olamadıysa da Almanya ve Türkiye alt liglerinde top koşturarak geçimini futboldan sağlamayı başaracaktı. Hakan'a geri dönersek şüphesiz ailenin starı oydu. 7 yaşındayken Turan Spor'dan doğduğu bölgenin kulübü Mannheim altyapısına geçen Hakan burada yaklaşık 8 yıl boyunca sağlam bir temel aldı. Almanya'nın futbolcu yetiştirme konusundaki başarısının altında yatan sebep de bu sanırım. Ülkenin dört bir yanında futbol oynamak isteyen her çocuğun bunu yapabilecek imkanlara sahip olması. Kafanızı çevirdiğiniz her yerde bir çim saha, her tarafta amatör de olsa futbol kulüpleri mevcut. Bakın 2018 yılında TÜİK'in yapmış olduğu bir araştırmaya göre o tarihte ülkemizdeki spor kulübü sayısı yaklaşık 16 bin civarındayken Almanya'da bu rakam 90 bini aşmış vaziyetteydi. Yani yaklaşık 6 kat daha fazla. Üstelik Türkiye nüfusunun yaş ortalaması Almanya'ya oranla yaklaşık 11 yaş daha genç olmasına rağmen. Biz Türk futbolcu yetişmiyor diye sürekli yabancı kuralını kurcalarken Almanlar yememiş içmemiş tesis yapıp kulüp kurmuşlar. Neyse, daha fazla moralimiz bozulmadan konumuza geri dönelim. Hakan Çalhanoğlu'nun futbol yolculuğu 2009 yılında onu yaşadığı eyaletin bir başka takımı olan Karlsruhe Akademisi'ne götürecekti. Her ne kadar Mannheim'dan daha ufak bir şehir olsa da Karlsruhe'nin futbol takımı çok daha köklü ve başarılı bir takımdı. Kulübün alt yaş gruplarında başarıyla forma giyen Çalhanoğlu 2010 yılının Haziran ayında Türkiye U16 milli takımının formasını giyerek hangi ülkeyi temsil edeceğine dair sinyaller de veriyordu. Almanya'nın ülkemizle giriştiği bu gurbetçi oyuncu rekabetinde kendi yaş grubunun en önemli oyuncularından biri olan Nuri Şahin ay yıldızlı formayı tercih etmiş, Almanlar ise rövanşı Mesut Özil'le almıştı. O günlerde belki pek de dikkat çekmiyordu ancak yakın zamanda bir kavga da Hakan için kopacaktı. 2011-2012 sezonunun ikinci yarısında teknik direktörü Jörn Andersen tarafından o dönem Bundesliga 2'de mücadele eden Karlsruhe'nin A takımına yükseltildi Hakan.
5 Şubat 2012'de yani 18 yaşına basmasına sadece 3 gün kala kariyerinin ilk resmi müsabakasına Erzgebirge Aue karşısında çıktı ve 80 dakika sahada kaldığı maçı 2 asistle tamamladı. Hakan adeta bu ismi bir yere not edin der gibiydi. Profesyonel kariyeri kendisi adına iyi başlamış olsa da takımı zor bir dönemden geçiyordu ve ligi 16. sırada bitirdiler. Kümede kalmak adına alt ligden gelen Regensburg'la play-out maçları oynayan Karlsruhe 1-1 ve 2-2'lik skorlarla rakibine iki maçta da yenilmemiş olmasına karşın deplasman golü kuralı ile 3. lige düşmekten kurtulamadı. Ancak Hakan çoktan Bundesliga devlerinin dikkatini çekmişti bile. Elini çabuk tutan Hamburg oldu ve Hakan'ı 2,5 milyon euro karşılığında renklerine bağlayarak futbolcuyu bir yıllığına Karlsruhe'ye geri kiralık verdi. Yeni sezonda ilk 11'in değişmez ismi olan Hakan, ligin ilk maçında Heidenheim deplasmanında attığı iki muhteşem frikik golüyle kendisine güvenenleri yanıltmayacaktı. İnanıyorum ki frikik konusundaki bu becerisi Hakan'ın şöhretini hızlı biçimde arttıran unsurlardan bir tanesiydi. Bir düşünsenize, futbol severler olarak yılda ortalama 50 ya da 60 tane maç izliyoruz diyelim. Peki kaç tane frikik golüne denk gelebiliyoruz? Şanslıysak belki bir elin parmakları kadar. Frikik golü bu oyunda nadiren gerçekleşen ve uzmanlık isteyen bir meseledir. Ve bir maçta serbest vuruşlardan 2 gol atabilecek kadar iyi bir frikikçiyseniz o zaman herkes sizi konuşmaya başlar. Herkes adınızı öğrenir. Dahası Hakan sadece bir duran top ustası değildi. Bundan çok daha fazlasıydı. Takımında 10 numaralı formayı giyiyordu ve bir 10 numarada bulunması gereken tüm özelliklere sahipti. Uzaktan şutlar, kilit paslar, oyun zekası ve sınırsıza yakın bir teknik kapasite. Hakan o sezon deyim yerindeyse takımını sırtında taşıdı. 7 tanesi frikikten olmak üzere toplam 17 gol ve 12 asiste imza atan Çalhanoğlu Bundesliga 3'te yılın futbolcusu seçildi ve takımı Karlsruhe'yi şampiyon yaparak yeniden Bundesliga 2'ye taşıdı. Sıcak yaz aylarında adının biraz daha fazla duyulmasını sağlayacak bir turnuvaya katıldı Hakan. O yıl ülkemizde düzenlenen 20 yaş altı Dünya Kupası'nda U20 milli takımımızın formasını başarıyla terletti ve turnuva bitiminde nihayet yeni takımı Hamburg'a katıldı. 19 yaşına basan Çalhanoğlu için artık vakit Bundesliga'yı kasıp kavurma vaktiydi.
Dortmund'a karşı attığım o orta sahadaki gol var ya. Son dakikaydı, Tolgay Arslan vardı. Tolgay dedi ki bana vur. Ben de içimden şey dedim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yeni takımında 9 numaralı formayı sırtına geçirdi Hakan. Favori mevkisi olan 10 numarada Rafael van der Vaart gibi son derece kariyerli bir rakibi vardı. Ancak bu durum takımda kendine yer bulmasını engellemedi. Santrafor'da dahil olmak üzere pek çok farklı mevkide görev yapan Çalhanoğlu sezonu 11 golle tamamladı ve Santrafor Lassoga'nın ardından Hamburg'un en skorer ismi olmayı başardı. Hatırlayanlar olacaktır, Hollandalı van der Vaart da duran toplarda uzmanlaşmış bir oyuncuydu. Ancak Hakan takıma katılınca kenara çekilip frikikleri ona bırakmaya razı olmuştu. Çünkü Çalhanoğlu gerçek bir spesiyalist olduğunu Bundesliga'da da kanıtlayacaktı. 22 Şubat 2014'te Borussia Dortmund'u ağırladıkları maçın son dakikalarında orta yuvarlağın biraz ilerisinden kazandıkları bir serbest vuruşta topun başına geçti Hakan. Sarı siyahlılar baraj yapmaya bile gerek duymamıştı. Öyle ya, o mesafelerden kaleyi düşünmek düpedüz delilikti ya da Dortmundlular henüz bu Türk çocuğunu yeterince iyi tanımıyordu. Hakan yaklaşık 45 metreden bir vurdu, top önce yükseldi, sonra alçaldı Ve dönemin en iyi kalecilerinden biri olan Roman Weidenfeller'i çaresiz bırakarak filelerle kucaklaştı. Jürgen Klopp da dahil olmak üzere o ana tanıklık eden herkes şaşkınlık içerisindeydi. Tabi Hakan hariç, o futbol tarihinin bu en ikonik gollerinden birini Eric Cantona'yı anımsatan bir jestle ikonik bir şekilde kutlamakla meşguldü. Hakan için kavga çıkacağını söylemiştim, çıkacaktı da. Almanlar bu kadar genç ve gelecek vadeden bir futbolcuyu bize kaptırmak istemiyordu elbette. Hakan o günleri şöyle anlatıyor. Almanya için oynamam konusunda bana çok baskı yapıldı. Ama benim hayalim her zaman Türkiye için oynamaktı çünkü ben bir Türk'üm. Almanya'ya da çok minnettarım. Üzerimde çok büyük emekleri var. Ancak başka bir ülke adına oynamak benim için çok zor olurdu. Dönemin Milli Takımlar Teknik Direktörü Fatih Terim tarafından Eylül 2013'te Dünya Kupası elemelerinde Andorra'ya karşı oynayacağımız maçın kadrosuna davet aldı Hakan. Kader buya maçın 82. dakikasında yerine oyuna girdiği isim Gökhan Töre'ydi ve yakın bir dönemde bu ikili tatsız bir olayın aktörleri olacaktı. Andorra maçından yaklaşık bir ay sonra İstanbul'da Hollanda'ya 2-0 kaybettiğimiz bir karşılaşmanın ardından Çalhanoğlu milli takım kampındaki oda arkadaşı Ömer Toprak'la birlikte bir gece kulübüne eğlenmeye gitmişti. Bir süre sonra ikiliye bir diğer gurbetçi oyuncumuz olan Gökhan Töre de katıldı ve iddiaya göre gecenin ilerleyen saatlerinde Gökhan ve Ömer arasında üçüncü şahıslar sebebiyle bir tartışma çıktı. Ömer ve Hakan gece kulübünden ayrılıp milli takımın konakladığı otele geri dönmüştü. Fakat Gökhan yanında silah taşıdığı iddia edilen başka bir arkadaşıyla birlikte ikilinin odasını bastı ve bir arbede yaşandı. Kamuoyunun bu tatsız olaydan bir sonraki milli araya dek haberi dahi olmamıştı. Hakan ve Ömer hem milli takıma hem de Gökhan'ın kariyerine zarar getirmemek adına sessiz kaldıklarını söylüyordu. Ancak Fatih Terim'e Töre varsa biz yokuz, milli takıma gelmeyeceğiz mesajı vermişlerdi. Bilirsiniz milli forma Terim için her zaman kırmızı çizgi olmuştur. Ve hoca belki de bu mesajı milli formayı giymek için şart koşuyorlar şeklinde algılamıştı. Ben burada olduğum sürece bu formayı yalnızca giymek isteyenler giyecek. Biz kimseye rica minnet milli takım forması giydiremeyiz diyordu Terim. Bu açıklamaların ardından Ömer ve Hakan da sessizliğini bozmuş ve böylelikle kamuoyundan titizlikle saklanan bu olay bir anda gündeme bomba gibi düşüvermişti. Terim takip eden dönemde Gökhan Töre'yi çağırmaya devam etti. Ancak Ömer ve Hakan milli formadan bir süre uzak kaldılar. Aslına bakarsanız Hakan tartışmanın odağında bile değildi. Sadece yanlış zamanda yanlış yerdeydi. Fakat neticede kendisine silah çekilmiş ve ciddi bir travma yaşamıştı. Babası Hüseyin Çalhanoğlu o dönem Hürriyet gazetesine verdiği bir röportajda Terim'e şu sözlerle sitem ediyordu. Bu öyle basit bir olay değil. İşin içinde silah var. Bunu yapan Gökhan değil benim oğlum da olsa aynı şeyi düşünürdüm. Biri kalkıp Terim'in çocuğuna silah çekseydi tepkisi ne olurdu? Ben bir baba olarak Fatih Terim'in bu olayı çözmek, yatıştırmak adına bir girişimde bulunmasını beklerdim. Ancak hoca Gökhan'ı çağırdığına göre kararı ortada. Süreci hatırlamayanlar ve bu sorun daha sonra nasıl çözüldü diyenler için anlatıyorum. Çözülmedi. Gerçekten çok kötü yönetilmiş bir krizdi bu. Neticede Gökhan Töre kısa bir süre içerisinde formunu hızla kaybederek bu seviyelerden düştü ve Hakan yeniden milli formayı giymeye başladı. Yani bir anlamda süreç kendi kendini çözümledi diyebiliriz. Ancak Hakan tüm bu yaşananlara rağmen Türk milli takımını seçtiğim için hiçbir zaman pişmanlık duymadım diyordu. Hakan Hamburg'da geçirdiği tek sezonda yıldızını daha da parlatmıştı.
Ancak takımı pek de iyi durumda değildi. Ligde 16. sıraya alan ve küme düşmekten play-out maçlarıyla kıl payı kurtulan Hamburg, Hakan'ı uzun süre elinde tutamayacaktı. Çalhanoğlu Temmuz 2014'te 15 milyon euro karşılığında ligin dişli ekiplerinden Bayer Leverkusen'a geçti. Takım Stefan Kiesling ve Beşiktaş'tan da hatırlayacağımız Roberto Hilbert gibi tecrübeli isimlerin yanı sıra Julian Brandt, Bernd Leno, Jonathan Tah, Heung-min Son ve Hakan Çalhanoğlu gibi genç yeteneklerden oluşuyordu. Yeni teknik direktörü Roger Schmidt onu ağırlıklı olarak doğal mevkisi olan 10 numarada kullanmaya başladı ve Hakan Leverkusen formasıyla da basamakları tırmanmaya devam etti. Buradaki ilk iki sezonunda son derece başarılı olan Hakan takımıyla ligde bir kez 4. bir kez de 3. sırayı aldı. Kariyerinde ilk kez Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterme fırsatı buldu. Tam 93 resmi müsabakada forma giydi, 21 gol atıp 18 tane de asist yaptı. 2 yılda serbest vuruşlardan tam 10 gol bulan Hakan, ünlü Alman gazetesi Bild tarafından Bundesliga tarihinin en iyi 10 frikikçisinden biri ilan edilmişti. Sırada kariyerinin ilk büyük turnuvası yani Euro 2016 vardı. Ancak gerek turnuvada gerekse sonrasında yaşanacaklar bakımından Hakan'ı son derece zor günler bekliyordu.
Yurt dışında oynuyorum. Burada bana herkes sahip çıkıyor. Hani bir evladı gibi görüyorlar. Kendi ülkeme geldiğim zaman böyle ne bileyim dışlanmış gibi hissediyorum bazen kendimi. Böyle bir acıyor yani.
Çoğumuzun hatırlamak bile istemediği, hatta bazılarımızın keşke hiç katılmasaydık dediği o turnuva Euro 2016. Başaramamıştık. Her şeyden önce takım olmayı becerememiştik. Turnuva bizim için sadece 3 maç sürdü ve sona erdiğinde öyle acayip gündemlerimiz vardı ki oynadığımız kötü futboldan bahsetmeye sıra bile gelmemişti. Hakan'a gelecek olursak, kadroda Arda Turan'dan tutun Selçuk İnan'a, Caner Erkin'den Burak Yılmaz'a kadar soyunma odasında büyük yer kaplayan çok sayıda oyuncu vardı ve bu başarısızlığın faturası büyük oranda onlara kesilmişti. Hakan hala sadece 22 yaşındaydı ve hepi topu 20 kez milli olmuş bir oyuncu olarak bu yaşananlarda zaten büyük bir payı olamazdı. 2018 Dünya Kupası elemelerinin ilk maçında Terim tarafından kadroya çağrılmayan Karam Tayfa'nın yokluğunda milli takımımızı sırtlamış ve Hırvatistan deplasmanında 1-0 yenik durumdayken attığı muhteşem frikik golüyle Zagreb'den altın değerinde bir puanla dönmemizi sağlamıştı. Ancak o dönem milli takımda sular bir türlü durulmuyordu. Bir ay sonra Konya'da Ukrayna'yı ağırladığımız maçta 2-0 geriye düştük. Hakan'ın bir golü ve bir asistiyle dengeyi sağlamıştık ki dakikalar 90+2'yi gösterirken tehlikeli bir yerden serbest vuruş kazandık. Hakan henüz bir maç önce Hırvatistan'a attığı frikik golüyle takımımızı ipten almışken, sadece ülkemizin değil dünyanın aktif en iyi birkaç frikikçisinden biriyken ne oldu biliyor musunuz? Hayatında Hakan'ın sadece frikikten attıkları kadar bile golü bulunmayan 19 yaşındaki Emre Mor topun başına geçti ve out'a vurdu. Sonrasını zaten biliyorsunuz. Bu maçtan yaklaşık 8 ay sonra Fatih Terim'in görevine son verildi. Eleme grubundaki en ciddi rakibimiz olan Hırvatistan deplasmanından bir puanla dönerek gayet iyi bir başlangıç yapmışken grubu 4. sırada bitirdik ve Dünya Kupası hayallerimiz bir kez daha suya düştü.
İşte bu kısacık hikaye Hakan Çalhanoğlu'nun milli takım forması altında neden beklenen performansı bir türlü veremediğine dair güzel cevaplar barındırıyor. Milli takımımız o dönemlerde ne yazık ki isteyenin bir süre kenarıya çekilip istediğinde geri dönebildiği, duran topları ise o an kimin canı çekiyorsa onun kullandığı bir takımdı. Hakan belki de genç bir futbolcu olarak Euro 2016'yı ve sonrasında yaşananları öğretici birer tecrübe olarak görmeli ve kulübüyle birlikte kariyer basamaklarını tırmanmaya devam etmeliydi. Aslına bakarsanız işler gayet yolunda gidiyordu. Hakan yeni sezonun devre arasına dek oynadığı 22 maçta 7 gol atıp 5 tane de asist yapmıştı. Ancak 2017'nin Ocak ayında FIFA'dan gelen kötü haberle sarsıldı. Henüz 17 yaşında Karlsruhe altyapısında oynarken Trabzonspor'la imzaladığı bir ön protokol sebebiyle Hakan ve Karadeniz ekibi FIFA'lık olmuştu. Protokolün şartlarını yerine getirmediği gerekçesiyle bu kadar iyi başladığı bir sezonda 4 ay men cezası aldı Hakan. Hem Leverkusen hem de milli takım formasından 4 ay süreyle uzak kaldı. Roger Schmidt onun yokluğunda akademiden yetişme Kai Havertz isimli genç bir oyuncuyu takıma monte etmişti. Ve bu durum Hakan'ın Leverkusen kariyerinde sona yaklaştığına işaretti. Alman kulübü 2017'nin yaz aylarında Hakan için Milan'la 23 milyon euro karşılığında el sıkıştı ve Çalhanoğlu'nun İtalya günleri başladı. O gün itibariyle sanırım kimse Hakan'ın Serie A'da efsanevi bir kariyere sahip olacağını öngörmüyordu. Çoğu kişiye göre Çalhanoğlu teknik kapasitesiyle ön plana çıkan bir oyuncuydu. Serie A gibi zor bir ligde gerek atletizm gerekse sertlik bakımından tutunması pek de kolay olmayacaktı. Acaba La Liga Hakan için çok daha doğru bir tercih olmaz mıydı? İşin aslı Türk futbol kamuoyu olarak biz Hakan'ı sadece milli aradan milli araya izleme fırsatı buluyorduk ve performansı da çoğumuzu tatmin etmiyordu. Hakan bize göre iki sert şut, bir güzel ara pası ya da bir duran top sihirbazlığından ibaretti. Oysa Milan gibi bir kulüp hem de mali açıdan çok ferah olmadığı bir dönemde 4 aydır futbol oynamayan Hakan'a 23 milyon euro ödüyorsa oyuncu da bu saydıklarımdan çok daha fazlası olmalıydı. İşte Hakan çizmeye ayak bastığı günden itibaren bunları herkese gösterecekti. Milan'daki ilk sezonunda Vincenzo Montella ve Gennaro Gattuso olmak üzere iki farklı hocayla çalıştı. Açıkçası Milan çok da iyi durumda değildi. Şampiyon Juventus'un tam 31 puan gerisinde kaldılar ve ligi 6. sırada bitirdiler. Ancak Hakan her iki teknik adamın da vazgeçilmezi olmuştu. Ağırlıklı olarak sol kanatta oynadı ve 45 maça çıkıp 8 gol 11 asiste imza attı. Milan bir sonraki sezona Marco Giampaolo yönetiminde başlamış fakat İtalyan teknik adam görevde sadece 7 hafta kalabilmişti. Onun yerine göreve gelen Stefano Pioli ile birlikte hem Milan hem de Hakan için çok daha istikrarlı, çok daha verimli bir dönem başlamış oldu. Bu süreçte Milan arzuladığı başarıları yakalayamamış ve tam 4 kez hoca değiştirmişti. Oysa Hakan 4 teknik adamın da değişmezi olmayı başarmıştı. Hiçbir zaman kenarda kalmadı. Bazen solda, bazen santraforun arkasında, ihtiyaç olduğundaysa merkez orta sahada görev yaptı. Eğer Hakan bizim zannettiğimiz kadar kırılgan ve sadece tekniğiyle oynayan bir futbolcu olsaydı emin olun bu 4 İtalyan hocadan en az bir tanesi Hakan'ın üstünü çiziverirdi. Hele de takım bu kadar istikrarsız sonuçlar alırken.
Oysa Hakan'la ilgili fark edemediğimiz gerçek şuydu. Topu ayağına bu kadar yakıştıran bir oyuncuya göre çok yüksek bir taktik disipline sahipti Çalhanoğlu. Top rakipteyken fiziksel sınırlarını sonuna kadar zorlayan, rakibini takip etmeyi bir an için bile bırakmayan çok özverili bir oyuncuydu. İşte bu sayede hocaları ondan hiçbir zaman vazgeçemedi. Pioli'nin gelişiyle hafif toparlanmış olsa da Milan o sezonu 5. sırada bitirebildi. İtalyan devi yaz transfer döneminde son derece doğru hamlelere imza atarak takımın çehresini değiştirecek ve uzun süredir gelmeyen şampiyonluk için sağlam bir temel atacaktı. Lille'den Rafael Leao, Atalanta'dan Frank Kessie, Real Madrid'den Theo Hernandez, Empoli'den Bennacer ve Krunic ikilisi takıma katıldı. Kış transfer döneminde ise MLS'teki kontratı sona eren Zlatan İbrahimovic ve Fenerbahçe'den de hatırladığımız Danimarka milli takımı kaptanı Simon Kjær takıma katılmış, Milan hem yetenekli hem de tecrübeli oyunculardan kurulu bir takıma dönüşmüştü. Elbette Çalhanoğlu bu takımda da kendisine saygın bir yer edinecekti. Sezonu bir kez daha 6. sırada bitirmiş olsalar da özellikle pandemi dönüşü oynadığı hiçbir resmi maçı kaybetmeyen Milan gelecek yıllar için umut veriyordu. Sezonu 35 lig maçında 9 gol 9 asistle tamamlayan Hakan, Milan kariyerinin en başarılı dönemini geçirmişti. 2020-21 sezonunda Milan'a attığı 4 senelik imzanın son yılına gelmişti Hakan. Hedefi Milan'la şampiyonluk yaşamak ve pandemi sebebiyle bir yıl ertelenen Avrupa Şampiyonası'nda milli takımımızla nihayet bir büyük turnuvada iz bırakmaktı. Fakat ne yazık ki bunların ikisi de gerçekleşmedi. Milan yıllar sonra ilk kez şampiyonluğa bu kadar yaklaşmış ve sezonu ikinci sırada bitirmişti. Ancak zirve Antonio Conte yönetimindeki Inter'in oldu. Hakan o sezon attığı toplam 98 kilit pasla 5 büyük ligde bu istatistiğin zirvesinde yer almıştı. Hem onun varlığı hem Lille'i Fransa'da mucizevi bir şampiyonluğa ulaştıran Burak Yusuf Zeki üçlüsünün geçirdiği harika sezon hem de elemelerde gösterdiğimiz iyi performans Avrupa Şampiyonası'na dair beklentilerimizi arşa çıkarmıştı. Bu takım önceki yıllarda hepimizin biraz yüzünü ekşiterek hatırladığı o ağır abilerle dolu milli takımlara hiç benzemiyordu. Uğurcan'dan Cengiz'e, Merih'ten Çağlar'a, Mert Müldür'den Enes Ünal'a çok daha genç ve sempatik bir takımdı bu. Ancak yine olmadı. Bir kez daha işler bizim için olabilecek en kötü şekilde ilerledi. Turnuvaya katılan 24 takım arasında en kötüsüydük. Ne oynadığımıza, ne yapmak istediğimize dair hiçbir fikrimiz yoktu. Sanki oraya tesadüfen gitmişçesine, hangi rakiplerle oynayacağımızı bile maç gününde öğrenmişçesine plansızdık. Olmadı. Belki de kendimizi başarıya fazla şartlamıştık, başaramadık. Elbette bu kez 2016'dan farklı olarak eleştiri oklarının önemli bir kısmı Hakan'a yönelecekti. Çalhanoğlu artık 27 yaşındaydı ve milli takımımızın tecrübeli oyuncularından biri sayılırdı. 4 yıldır Milan'da taş gibi top oynayan Hakan, milli takım forması altında aynı performansı bir türlü veremiyordu. Sanırım biz ondan her zaman 30 metreden atacağı bir şutla günü kurtarmasını beklemiştik. Evet, Hakan'ın oyuncu kartında böyle şeyler de vardı ve bunu zaman zaman yaptı da.
Ancak onu bu denli değerli bir oyuncuya dönüştüren şey her zaman görev bilinci yüksek bir takım oyuncusu olmasıydı. Biz her zaman ondan çok daha fazlasını bekledik ve doğruydu. Hakan çoğu zaman kulüp takımlarındaki performansını ay yıldızlı forma altında gösterememişti. Peki bunu kim yapabilmişti ki? Şu son 4-5 yıllık dönemde milli forma altında istikrarlı şekilde performans veren kaç oyuncumuz oldu? Oyuncuları da bir kenara bırakalım. Milli takımımız en son ne zaman hepimizin aşina olduğu, evet ya bu takım bunu oynuyor diyebileceğimiz bir sisteme ya da bir düzene sahip oldu? Belki de buradan başlamak gerekiyordur. Belki de yeni çözümlere ulaşmak için yeni ve doğru sorular sormak gerekiyordur. Hakan'ın 4 yıllık son derece başarılı Milan kariyerinde memnun olmadığı tek bir şey varsa sanırım bu hala tek bir kupa bile kazanamamış olmasıydı. Belki de bu sebeple 2021'in sıcak yaz aylarında büyük bir karar vererek Milan'ın ezeli rakibi Inter'e imza attı. Bu Hakan için şüphesiz yeni bir meydan okumaydı. Kariyerinde bir basamak daha yukarı tırmanabilmek adına Milan taraftarlarının nefretine hedef olmaktan çekinmemişti Hakan. Üstelik tek zorluk bu değildi. Pioli'nin 4-2-3-1'inde 10 numara ve sol kenar oynamaya alışkındı Hakan. Oysa Inter 3-5-2 oynuyordu ve sistemlerinde ne 10 numaraya ne de sol kanada ihtiyaç yoktu. Yeni hocası Simone Inzaghi Hakan'ı merkezde çift yönlü bir orta saha olarak kullandı ve milli futbolcumuz bu görevinde başarıyla üstesinden geldi. İtalya Kupası ve Süper Kupa İtalyana zaferleriyle uzun süredir hayalini kurduğu madalyaları nihayet boynuna taktı. Fakat şanssızlık o ki sezon sonu geldiğinde eski takımı Milan 11 yıllık şampiyonluk hasretine son vererek Scudetto'yu kaldırmıştı. Zlatan şampiyonluk kutlamalarında eski dostuna sataşmayı ihmal etmiyordu. Ancak son gülen iyi gülecekti. Hakan'ın kariyerindeki meydan okumaların sonu gelmiyordu. Yeni sezonda ligin en iyi derin oyun kurucularından biri olan Marcelo Brozovic'i sakatlığa kurban veren Inter'de Simone Inzaghi'nin aklına Hırvat oyuncunun rolünü Hakan'a vermek gibi çılgınca bir fikir gelmişti. Kariyeri boyunca rakip kaleye yakın oynamaya alışmış, her sezon düzenli olarak çift taneli gol ve asist rakamlarını zorlamış bir oyuncu olarak hadi 8 numarayı oynamak bir derece daha kolay olabilirdi. Ama 6 bambaşka bir roldü. Dünya üzerinde belki de en nadir bulunan, oynaması en zor mevkilerden birine yarım sezonda muazzam bir adaptasyon gösterdi Hakan. Belki o çok arzuladığı şampiyonluk kupası yine gelmemişti. Ancak Hakan ve arkadaşları Şampiyonlar Ligi'nde ezeli rakipleri Milan'ı saf dışı bırakarak finale yükseldi. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaki finalde Manchester City gibi makine düzeninde oynayan bir rakibi ne kadar zorlayabilirlerse o kadar zorladılar. Belki Lukaku biraz daha gününde olsa Hakan Avrupa'nın en büyük kupasını o gün kaldırabilirdi. Ancak şimdilik İstanbul'daki final Hakan'ın kariyerindeki ilk ve tek Şampiyonlar Ligi finali olarak kaldı. Çalhanoğlu'nun 6 numaradaki performansı hocasını ve kulüp yönetimini o derece etkilemişti ki Suudi Arabistan kulüplerinin ilgisini cezbeden Brozovic'i satıp Hakan'ı tam zamanlı bir derin oyun kurucuya dönüştürmek konusunda en ufak bir tereddüt yaşamadılar. Üstelik 2023-24 sezonu Hakan'a kariyerinin majör seviyedeki ilk şampiyonluk kupasını getirecekti. Bundan 7 yıl önce çizmeye ayak bastığında kimsenin ve özellikle de biz Türk futbol severlerin aklının ucundan bile geçmeyecek bir kariyer inşa etti Hakan. İtalya'nın iki dev kulübünde 300'ün üzerinde maç oynadı. 2 İtalya Kupası, 3 İtalya Süper Kupası'nın ardından Serie A'da yılın en iyi orta saha oyuncusu seçilerek nihayet Serie A şampiyonluğu yaşadı.
Açıkçası Türk futbol kamuoyuyla milli takımımızın ilişkisi her zaman biraz fırtınalı olmuştur. Elbette her zaman onların başarılı olmasını isteriz. Çünkü onlar üzerinde ay yıldızı taşıyan, bizi temsil eden insanlardır. Başarılarıyla gururlanırız, mutlu oluruz. Ama olur da başaramazlarsa çabucak sırtımızı dönüveririz. Zaten yılın 11 ayında birbiriyle kavga eden bir futbol ikliminin turnuvaya 10 gün kala sevgi pıtırcığına dönüşmesini, milli takım çatısı altında birleşip bütünleşmesini beklemek çok da gerçekçi bir beklenti değil. İşte Hakan ve arkadaşlarının işi bu yüzden çok zor. Başarırlarsa biz yine mutlu oluruz. Onlarla yine gurur duyarız çünkü onlar bizim çocuklardır. Ama olur da tökezlerlerse bu sefer onlardan X takımın oyuncusu diye bahsederiz. Hakan da yeniden iş milli takıma gelince ortadan kaybolan adam oluverir. Yurt dışında futbol oynarken herkes bana değer veriyor. Oysa ülkeme geldiğimde kendimi dışlanmış gibi hissediyorum. Beni en çok üzen şey bu diyor Hakan. Bazen okuduğum yorumlarda böyle resmen içim acıyor. Kendi milletinden, kendi kanından negatif eleştiri geldiği zaman ister istemez üzülüyor insan. Bana zamanında Alman milli takımını seçersen daha büyük transferler yapar, daha büyük kupalar kazanırsın demişlerdi. Ama ben tüm bunları milli formamızla yapmak istedim. Zoru başarmak istedim. Çünkü Türk bayrağı benim için her zaman çok kıymetli. Biz futbol hastaları için futbol keyfi en az beslenmek ya da uyumak kadar temel bir ihtiyaçtır. Ancak sıcaklardan dolayı futbolun keyfini yeterince alamıyorsanız klima da temel bir ihtiyaçtır. Gri Klima sundu.